Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir yaz düğünleri için davet makyajı hazırlıyor olacağız. Çünkü benim en azından <laughs> bu yaz her hafta sonu bir arkadaşım, bir kuzenim, bir akrabam mutlaka birileri evleniyor. Pandemiden çıktığımız ilk yaz olduğu için olabilir. Mutlaka her yerde bir yaz düğünü, bir kır düğünü, bir böyle bir şenlik var. Ve yani benim gibi böyle birden fazla düğüne davetliyseniz de hangisini hangisini yapacağınızı bilemiyorsanız diye böyle bir seri hazırlamaya karar verdim bu yaz için. Umarım faydalı bulursunuz bu çektiklerimi. Şimdi hemen hızlıca başlıyorum. Bu arada hemen söyleyeyim, bir tane de gelin makyajı yapacağım yaz düğünü. Hani mesela ben bugün evlensem kendi makyajımı kendim yaparım. Hiç kimseye yaptırmam. Dolayısıyla da hani benim gibi biriyseniz fikir olsun diye yüzümü en iyi ben tanırım, bir başkası tanıyamaz diye düşünenlerdenseniz onlar için de ayrıca bir içerik yapacağım. Şimdiden söylemiş olayım. Şimdi bugün nasıl bir makyaj yapacağız? İlk makyaj hemen her renk kıyafete, her model ve kumaş türüne uygun bir makyaj olsun istedim. İsterseniz pul payet, isterseniz parlak kumaşlar, isterseniz saten, isterseniz danteller, ne giymek isterseniz her türlü kumaşa ve yapıya uygun ve renge de uygun aynı zamanda bir bronz yaz makyajı yapacağım. Ama tabii birazcık daha gösterişli bir bronz yaz makyajı olacak bu. Dolayısıyla hani hafif bronzlaştıysanız filan da kullanabileceğiniz bir makyaj olsun diyorum. Çok çene çaldım, <laughs> farkındayım. Hızlıca makyaja giriş yapıyorum efendim. Evet, şimdi öncelikle tabii ki tenden başlayacağız. Ben geçen yaz buna çok yakın bir makyaj yapmıştım. Bir düğüne davetliydim. Eylül düğünüydü o ve bayağı böyle Cunda'da, beach'te yapılmış bir düğündü. Çadır kamp beach ama hani havuz başı filan bir yandan da <laughs> öyle de bir tarafı vardı bu düğünün. Dolayısıyla hani hem çok elegan, çok şık, hem de hem kokteyl makyajı gibi hem şey gibi. Onu baz alarak bir makyaj yapacağım. Terin ürünü olarak geçen sene de ben bunu kullandım ve uygulamış olduğum için de çok rahat hakkında konuşabiliyorum. Gördüğüm en iyi fondötenlerden bir tanesi. İndirimli, lütfen kaçırmayın. Beaulis'in Form It fondötenlerini ben çok beğendim. Benim cildimle çok iyi anlaştı. Çok fazla fondöten kullanmamayı tercih edeceğim. Şöyle yani pompalı bir ürün olsaydı bir pompa kadar olacaktı bu ama bir leblebi büyüklüğünde bir parça aldım. Şimdi bunu tüm yüzüme uygulayacağım. Bu arada şu şeyde, yani bir videoda zaten istek geldi. Onu mutlaka çekeceğim. Makyaj malzemelerimi nasıl dezenfekte ediyorum ve nasıl koruyorum, bununla ilgili Bir video çekeceğim çok yakın bir zamanda. Fondötenlerimi ve kapatıcılarımı, tüm rujlarımı, tüm likit ürünlerimi ben yaz aylarında buzdolabında saklıyorum. Bunun daha çok ömürlerini uzattığını fark ettim kullandıkça. Tavsiye ederim. Ben herhangi bir zararını görmedim. Zaten yazın dolaplarda sık sık açılıp kapandığı için aşırı soğuk olmuyorlar. Dolayısıyla zaten 20 derecenin altına da çok düşmüyor ürünlerin soğukluğu. Ben davet makyajlarında da günlük yaptığım makyajlarda da cildimi aşırı kapatmayı uygun bulmuyorum. O yüzden de gördüğünüz gibi sadece kızarıklıklarımı ve kusurlarımı kapattım ve fondötenin ne kadar güzel ışıldatığına bakar mısınız? İçinde hiçbir aydınlatıcı yok. Cildimde sadece hafif bir nemlendirici vardı. Herhangi bir baz hiçbir şey kullanmadım gördüğünüz gibi. Dolayısıyla mis gibi bir görüntü. Ki bunu nemli bir süngerle uygulasaydık evet kapatıcılığından biraz kaybederdi ama daha çok ışıldardı. Şimdi ben biraz açık bir kapatıcı kullanacağım. Ne olursa olsun gece makyajı yapıyoruz çünkü. O yüzden hem de daha da aydınlık dursun da istiyorum. Ve bununla ters kontür yapıyorum. Gördüğünüz gibi o beyaz beyaz asla kalmadı ama benim yüzüme inanılmaz bir ışık verdi. Kullandığım kapatıcı. Dolayısıyla yüzüm daha dengeli. Hiç kontürünü uygulamamış olmama rağmen sanki bir kontür yapmışçasına cildim geri atılması gereken her yer geride, ön planda olması gereken her yerde ön planda. Şimdi bir çıt yakını alıyorum. Birazcık da kontür yapacağım. Ne olursa olsun gece makyajı yapıyorum çünkü. Şimdi ben burada krem kontür kullanacağım. Bunun için ben uzun zamandır böyle bir kitim var. Bunu artık bulamıyorum. Yapmıyor galiba Note. Ama bunun kontür rengi çok başarılı bir kontür rengi. Şöyle düz ve sık kılları olan bir fırça alıyorum. Çok değil, çok az aldım fırçayı. Çok hafifçe. Bunu toz kontürle de yapabilirsiniz bu arada. Hiçbir sakıncası yok. Kontür kitiyle şimdilik işim bitti. Şimdi ben bu paleti çok seviyorum. Merve Özkaynak'ta geçen hafta bunda <laughs> makyaj yaptım. Muhtemelen şu an yok satıyor. Buradaki kontür rengiyle şimdi bu yaptığım krem kontürün üzerinden geçeceğim. Ama gerçekten dünyanın en başarılı paletlerinden bir tanesi olabilir.
Şimdi sadece bununla çok hafif bir burun kontürü yapacağım. Çünkü zaten burnuma ters kontür yaptığım için daha fazlasına ihtiyacım yoktu. Ama sizin burnunuz daha kemerli, daha büyük, daha çok işleme ihtiyacı varsa benim gibi sadece ters kontürle yetinmeyin. Biraz krem kontürle de hilelerinizi yapıp ondan sonra toz kontürle geçerseniz daha istediğiniz gibi filtreli bir görünüme kavuşabilirsiniz. Benim için bu çok yeterli. Allığımı daha sonra süreceğim. Zaten allık değil bronzer süreceğim. Bir bronzer allık gibi kullanacağım. Ama şimdi önce gözleri tamamlamak istiyorum. En son allık adımını uygulamak istiyorum. O yüzden sizi bir çıt daha yakın alacağım. Çok sevdiğim bir hile yapacağım. Şimdi önce kalemlerle gözlerime çerçeve verip ondan sonra farlarla devam edeceğim. Şimdi burada waterproof bir göz kalemi kullanmanızı çok öneriyorum ben. Çünkü yazın terliyoruz, dans edeceğiz. Zaten düğüne gidiyoruz. Oturacak halimiz yok. O yüzden waterproof bir kalem kullanmanızı öneririm. Ben Wet n Wild'ın kalemini zaten çok beğeniyorum. Önce Hollywood eyeliner'ı çekiyorum bununla. Evet, gözlerim azıcık <laughs> yaşardı. Şimdi kalemimi hiç bırakmıyorum. Biraz gözümü çekiştiriyorum burada. Çünkü şöyle şuraya işaret bıraktım. Böyle yamuk yamuk sürdüm. Birazdan dağıtacağım. Kesik uçlu bir fırça, yumuşak uçlu bir fırça bu arada. Bu çok önemli. Ters eyeliner yaptım gözüme. Şimdi bu şekilde gözlerimi tamamladım. Şu anda çok boş duruyor çünkü üstünde daha hiçbir şey yapmadım. Fondöten ve kapatıcı uyguladığım fırçayla çok hafif altı dağılanları şöyle bir temizliyorum. Şimdi bir kalem eyeliner aldım. Sadece şuraya bir kuyruk çizeceğim. Biraz gözümün üstüne bulaştırdım ama zaten gözümün üzerine henüz makyaj yapmadığım için onu şimdi kolaylıkla alacağım oradan. Evet, iki gözümü de ben olabildiğince eşitledim. Dağılan her şeyi temizledim. Şimdi gözümün üzerine ne yapacağıma geldi sıra. Ben şöyle orta ton bir bronz renk süreceğim. Bu rengi ben yalnız parmağımla uygulayacağım. Şöyle parmağımı alıyorum. Şu şekilde tüm göz kapağıma bunu uyguluyorum. Evet, gözüm tam açıkken neredeyse hiçbir şey görünmüyor. Ama şöyle gözüm yarım açıkken çok hoş görünüyor. Şimdi buradayken göz pınarlarımı da aydınlatacağım. Bunun için ben burada gene böyle çok parlak güzel bir altın rengi renk var.
Bunu kullandım ve birazcık da tabii göz pınarımın şu alt iç tarafına da uyguluyorum bu rengi. Parmaklarımla yaptığım için ben bu işlemleri biraz gözlerimin altına <laughs> fazla taştı. Boş ama böyle hafif yağ suçlu bir karıştırma fırçası alıyorum. Bununla şurayı hafifçe dağıtıyorum ve o bütün taşmalara engel olmuş oluyorum. Şimdi buradayken kaşlarımı da halledeceğim. Ben şeffaf maskara jeli kullanmayı tercih ediyorum her türlü makyajda. Ama siz kaşınıza uygun bir kaş kalemiyle kaşlarınızı doldurun mutlaka. Kaşlarınız belirgin olsun. Benim kaşlarım çok belirgin olduğu için ben ekstra belirginleştirmiyorum. O zaman ifadem çok sertleşiyor çünkü benim. O yüzden ben böyle bir yöntem izliyorum. Ama mutlaka tarıyorum şeffaf maskarayla. Gözüme yapacağım tüm işlem aslında bu kadar. Daha fazla gözlerimle uğraşmayacağım. Direkt maskara adımına geçeceğim. Burada kirpik de takabilirsiniz. Evet, göz makyajımı böylelikle tamamladım ve şimdi sizi <laughs> ten makyajı ve dudak makyajı yakınına aldım. Gözleri bu kadar iddialı yaptıktan sonra hem dudakları daha sakin tutacağım hem de yanakları daha sakin tutacağım. Bir de dediğim gibi her kıyafete uyması için böyle bir yöntem izledim. Çok sarışınsanız bu makyajı kahverengi tonlarda yaparsanız çok daha güzel durur. Ben çok esmer olduğum için, daha doğrusu saçım ve kaşım, kirpiğim, göz rengimden dolayı siyah daha doğru benim için. Kahverengin birazcık daha günlük kalıyor bende çünkü bu tarz makyajlarda. Gece makyajı gibi görünmesi için benim bu kontrastı yapmam gerekiyor. Ama siz çok sarışınsanız, çok beyaz tenliyseniz o zaman bunu kahverengilerle yaparsanız muhteşem olur. Mavilerle yapabilirsiniz, yeşillerle yapabilirsiniz ama ben en klasik, hepimize gidebilecek, her kıyafete gidebilecek bir makyaj olsun diye bunu tercih ettim. Şimdi gelelim allık adımımıza. Ben bunun için bence dünyanın en güzel bronzer olan, en güzel yaz makyajı rengi olan şu Note'un 4 numaralı allığını, yani allık diye geçiyor ama hiç allık rengi değil gerçekten. Bir de bu çok pigmentli bir ürün. O yüzden şöyle sadece şunu yapacağım. Olduğu gibi buraya geçti. Ve bununla çok hafif hafif uygulama yapacağım. Bunun içinde ışıltılar var. Bu da bende ekstra hoş duracak. Gene bu kadar alıyorum ve çok hafif hafif sürtüyorum. Çok hafif çeneme ve çok hafif burnumun sadece ucuna. Bununla işim bu kadar. <laughs> Şimdi aydınlatıcı süreceğim. Sonra ruj süreceğim. Aydınlatıcım Beaulis'in şu kiti benim için biçilmiş kaftanlardan bir tanesi. Benim tenime şu ve şu rengi karıştırmak gidiyor ama bu makyaj çok bronz bir makyaj olduğu için ben üçünü de birbirine karıştıracağım.
Şimdi sıra geldi ruj adımımıza. Ruj için öncelikle ben dudak rengimden şöyle bir ton koyu bir dudak kalemi seçtim. Öncelikle bu kalemle tüm dudak çevremi bir dolduracağım. Tüm dudağımı doldurdum. Şimdi bunun üzerine bu renk mat bir ruj da sürebilirim. Hiçbir sakıncası yok. Ama bu bir yaz düğünü. O yüzden ben şu L'Oreal'miş, özür dilerim. L'Oreal'in şu Shine rujlarından 643 numarasını kullanacağım. Bu tarz shine rujları, bu tarz düğünlere giderken ya böyle benim şu anda uyguladığım gibi önce kalem sonra bu rujlar ya da önce likit mat ruj tamamen kuruduktan sonra bunlar. O zaman yemekli düğünlerde özellikle yiyip içtikçe çok daha dengeli silinerek gidecektir. Tamamen yok olmayacaktır ya da yamalı bir görüntüye neden olmayacaktır. Bu da aklınızda olsun. Evet, final görüntüsüne hazırım bence. Normal uzaklığa geçip final görüntüsünü alalım. Evet, benim son 2 yazdır en çok tercih ettiğim her kıyafete uygun makyaj şekli budur efendim. Kesinlikle çok işe yarıyor. Çok öneririm. Gördüğünüz gibi çok oyalanılacağınız bir makyaj. Birazcık gözler oyaladı bizi. Onun dışında hiçbir şey yok. O da zaten kalemle sürüp dağıttığımız için çok el alışkanlığına da gerek yok. Öyle kuyruklu eyelinerlar gibi çok yorucu bir şey değil. Benim yaptığım kuyruğu hiç yapmasanız da olur bu arada. Sadece kalemle yapıp hiç eyeliner'a bulaşmasanız da bu gene iş görür. Gözün altına vurguyu çektiğimiz için gerçekten bakışlarınıza ekstra anlam katacaktır. Fotoğraflarda çok daha iyi çıkacaksınız. Çünkü düğün mekanlarının ışıkları berbat oluyor. Dolayısıyla fotoğraflarda iyi çıkmak için iyi makyajla gitmek gerekiyor. Benim tecrübelerim en azından bu yönde. <laughs> Dolayısıyla da böyle bir örnek sundum size. Umarım bu seri hoşunuza gider. Böyle ani bir kararla bunu başlatmak istedim. Çünkü ben makyaj izlemeyi çok seviyorum. Şu anda da en çok ihtiyaç duyduğum şey açıkçası benim bu davet makyajları, gelin makyajları. O yüzden de böyle bir içerik hazırlamak istedim. Lütfen bana aşağı yorumlara yazın. Hoşunuza gidiyor mu, gitmiyor mu, manasız mı böyle bir içerik? Benimle paylaşırsanız fikirlerinizi çok mutlu olurum. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Bir aksilik olmadıkça. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.